Oy verdiğiniz sandık evinize yürüme mesafesinde. Seçim günü herhangi bir sebeple bir görev alamamış olabilirsiniz. Yine de bu tarihi günde bir şeylerin parçası olmak isterseniz oy verdiğiniz sandığa gidip sadece bir saatinizi ayırıp oy sayımını izleyebilirsiniz. Öncelikle oy verme işlemi bitmeden 30 dakika öncesinde orada olmanız gerek. Sayımı izlerken nelere dikkat etmek lazım? Sandığı açmadan önce seçmen listelerine bakıp o sandıkta kayıtlı seçmenlerin kaçı oy kullanmış, kaçı kullanmamış belirlenir. Kullanılmayan oy pusulası ve zarfların tamamı bağlanıp mühürlenir, kaç tane oldukları tutanaklara yazılır. Oylar sayılırken pusulaları açan sandık görevlisi hiçbir oyu yalnızca kendisi görüp A partisi çıktı tutanaklara yazın diyemez. Her bir sandık görevlisi müşahit ve seçmene pusulayı açıkça göstermek zorunda. Geçerli ve geçersiz oylar sayılırken müşahitlerin itirazı olursa göz ardı edilemez, itiraza göre pusula yeniden değerlendirilir. Sonunda tüm sandık görevlileri tarafından imzalanacak olan ıslak imzalı tutanaklar sadece sandık görevlilerine değil müşahitlere de verilmek zorunda. Tutanağın bir kopyası en son oylamanın yapıldığı sınıf kapısına asılır. Siz de oy sayımınızı takip ederken bu basit kuralların istisnasız hepsinin doğru uygulanıyor olduğunu kontrol ederek sandığınızdaki oyların güvencesi olabilirsiniz.